Tüp bebek tedavisiyle hep ikiz gebelik mi olur? Hayır, tüp bebek tedavisine eğer biz iki embriyo transfer edersek ancak o zaman ikiz gebelik ihtimali artabilir. Ama ülkemizdeki yönetmeliğe göre 35 yaşın altındaki bir kadında ilk iki denemede tek embriyo transferi yapıyoruz. Üçüncü denemesinden sonra ancak iki embriyo transfer edebiliriz. 35 yaşından sonra deneme sayısından bağımsız olarak en fazla iki embriyo transfer edebiliriz. Tek embriyo transferi yapıp ikiz gebelik olabilir. Bunlar aynı yumurta ikizi olmuş olur. Nadir gördüğümüz bir durum, yaklaşık %1 civarında görüyoruz. İkiz gebelikler riskli gebelikler olarak kabul ediyoruz. Erken doğum riski, düşük riski, gebelik hipertansiyonu, gebeliğe bağlı şeker görülme ihtimali ikiz gebeliklerde daha yüksek. Bu yüzden isteğimiz tek, sağlıklı, canlı doğumla sonuçlanan bir gebelik oluşması.